Güneş doğudan doğduğu gibi batıdan da doğacak. Buradan şöyle bir neticeye ulaşabilirler mi? Madem dünya her yüzyılda şu kadar yavaşlıyor, o zaman biz kıyametin ne zaman kopacağını tayin edebiliriz. Halbuki onun ilmi Allah Teala katında. O bilinemezdi. Bu şekilde bir hesapla kıyametin insanlar ne zaman kopacağını belirlerlerse, ayette de kıyametin vakti bilinemez diyor. Yani ayeti kerimeye muhalif bir durum ortaya çıkmaz mı? Ya Allah Teala o dönüşü yavaşlatıyor. Ama ne zaman ne kadar yavaşlayacak sen bunu bilebilir misin? 100 yılda şu kadar yavaşlıyor. Saniyeden daha az. Peki 200 yıl sonra, belki 300 yıl sonra o dönüşü Cenab-ı Hak çok hızı yavaşlamayı yani çok daha artırmış olacak. Dönüş yavaşlıyor. Biz onu bilemiyoruz. Belki bir meteor çarpacak. Dünya bir anda duracak. Allah Teala durduracak. Onları da bilmiyoruz. İnsan böyle ilimden nokta kadar nasipdar olunca hemen Allah'a meydan okumaya cüret ediyor. Ya sen daha düne kadar bunlarda hiç haberin yoktu. Peygamber aleyhisselam güneş batıdan doğacak dedi. Günlerin sistemi değişecek. Bir gün 40 gün gibi olacak. Yani dönüş yavaşlayınca bir gün 40 gün gibi olacak. Sonra Efendimiz hadis-i şerifte o günlerin nasıl değişeceğini ifade ediyor. Bunları sen daha yeni öğrendin. Bak Peygamber aleyhisselam 15 asır önce haber verdi ama noktayı da koydu. Kıyametin bilgisi sadece ve sadece Allah Teala'ya mahsustur.